Herkese yeniden merhabalar. Bugün ilk defa yapacağım bir konseptle karşınızdayım. Çağrı ile birlikte büyük bir uğraş verip kendimize bir resmen böyle nail art stüdyosu kurduk evde. Bugün ilk defa kamera karşısında kalıcı oje yapıyoruz. Şimdi öncelikle ben normalde zaten kalıcı ojeyi evde kendim yapıyorum. Uzun bir süredir makinem var. İlk defa sizlerle birlikte yapıp sizlere de şöyle detaylı bir anlatmak istedim. Ben makinemin kutusunu, her şeyini attım. Dediğim gibi uzun bir süredir bende var. Bu ana cihaz U V ışınlarını veren, kurutma sağlayan cihaz. Zaten önemli olan bu cihaz. Paketi açtığınız zaman paket içerisinde kalıcı oje ve protez tırnak yapabileceğiniz bütün malzemeler zaten paket içerisinde geliyor. Eğer paketin bir fotoğrafını bulabilirsem zaten yüklerim yine video içerisine. Bunu ben kendim satın aldım. Çok da beğeniyorum. Çok da beğenerek kullanıyorum ama maalesef protez tırnak yapmayı beceremedim. Denedim daha önce, olmadı. Zaten çok da aşırı uzun tırnak sevmediğim için protez tırnak yapmak için çabalamadım. Hızlıca size paketin içinde gelenleri göstereyim. Ben böyle biraz steril dursun diye kilitli poşette saklıyorum. Bu törpü makinesi. Yine törpü makinesinin birden fazla başlığı var gördüğünüz gibi. Bir tane tırnak kenarı ve etlerinizi temizlemeniz için bir ürün çıkıyor. Bu fırça protez tırnak yapmak için. Bunu kalıcı oje yapmak için kullanmıyorsunuz kesinlikle. Yine et kenarlarını temizlemek için ufak bir parça daha çıkıyor. Bir yapıştırıcı çıkıyor. Bu yapıştırıcı da şu tarz süsleri yapıştırmak için kullanılıyor. Şöyle şerit süsler var içinde. Birden fazla ve birçok renk var bu arada. Yani bir tane değil. Aynı zamanda şöyle minik boncukları var. Bu boncukları ben daha önce yaptım tırnağıma ve tırnağıma boncuk taktığım bir videoyu da TikTok hesabıma çok önce yüklemiştim. Eğer onu da izlemek isterseniz, bunun nasıl takıldığını görmek isterseniz onu da aşağıya TikTok hesabımı bırakacağım. Lütfen oradan izleyin. Kalıcı oje temizleme mendilleri çıkıyor. Bu mendiller acayip hızlı kuruyor bu arada. Açar açmaz hemen kullanmanız lazım. Böyle üç saniye içinde falan kullanmanız lazım ki iş görsün. Son olarak da şu şekilde French süsleri çıkıyor. French yapmanız için. Süsler bu kadardı. Onun dışında tabii ki de şu şekilde protez tırnak yapmak için ürünler çıkıyor. Bunlar protez tırnak malzemeleri. Ama dediğim gibi ben hiç kullanmadım. Yine aynı şekilde bu da protez tırnak için kullanılıyor. Aranızda bana protez tırnak yapmayı öğretecek uzman protez tırnakçı varsa hemen tanışabiliriz. Yerim Ankara, sıkıntı yok. Evet, ürünümüzü tanıttığımıza göre şimdi hızlıca kalıcı oje nasıl yapılıyor ona geçelim. Arkadaşlar, kalıcı oje yapmanın birinci ve temel kuralı tırnak üstlerinizi törpülemek. Bu tırnak törpüsü makinenin içinden çıkıyor. Tırnak üzerindeki yağları ve pürüzleri almak için kullanılıyor. Bunu yapmazsanız eğer kalıcı ojeniz daha az kalıyor. Yani normalde bir ya da iki hafta kalacaksa bunu yapmadığınızda böyle maksimum beş gün falan kalıyor ve sonra kenarlarından atmaya başlıyor. Ben zaten tırnaklarıma ufak bir şekil vermiştim buraya oturmadan. İlk katımız olan bas kottan başlayalım. Kalıcı ojenin şöyle bir şey var arkadaşlar. Sürdüğünüz her üründen sonra bu U V ışınının altına koymanız gerekiyor ellerinizi. Genelde önerilen altmış saniye ama ben daha kalıcı olduğuna inandığım için hepsini doksan saniye tutuyorum. Videonun bu kısımlarını birazcık hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz.
Her iki elime de bazımı sürdüm. Ben parmaklarımı dört parmak bu şekilde doksan saniye bekletiyorum. Bunu doksan saniye beklettikten sonra bu ikisini ayrı ayrı doksan saniye bekletiyorum. Şimdi oje seçme kısmına geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi birden fazla ojem var ve ben bu otuz sekiz numaraya bayağı yakınım şu an. Bu renk seçeneklerinin olduğu kısmı sizin için videoya da ekleyeceğim. Siz de oradan bakarsınız hangi renkler var. Ben şu an otuz sekizi beğendim. Simli, güzel, pırıltılı, yaz ayına da yakışacağını düşünüyorum. otuz sekizi yapalım bence. Şimdi yine ojeyi sürdükten sonra parmaklarımızı ayrı ayrı U V ışının altına koyacağız ki kurutabilelim. Bütün ojelerini bitirdim ve yine doksan saniye U V ışınında bekletiyorum. Bu işlemi iki elime de yaptıktan sonra, yani kalıcı ojeyi iki elime de sürüp her iki elimi de eşit bir şekilde U V ışınında beklettikten sonra bunun üzerine top coat süreceğim. Yani kapatıcı baz süreceğim. Böylece elimdeki kalıcı ojeleri kitlemiş olacağım. Yani bir hafta iki hafta artık sizin elinizin su durumuna ve güzel bakmanıza bağlı olarak bir hafta iki hafta boyunca kalıcı olmasını sağlayacak asıl bazı en son bütün ojelerimi sürdükten sonra süreceğim. Bu arada ben bugün herhangi bir süs takmıyorum ama süs takarsanız diye aklınızda bulunsun diye söylüyorum. Kalıcı ojede veya protez tırnakta süs takarsınız, süslü şeritler yapıştırırsanız, taş takarsanız yine top coat'u en son her şey bittikten sonra ojenizi sürdünüz, süslerinizi yapıştırdınız, bu makinede kuruttunuz. En son top coat'u sürüyorsunuz. Kesinlikle top coat süreyim, üzerine işte boncuk takayım, şerit yapıştırayım falan gibi düşünmeyin. Top coat kitleyici arkadaşlar. En son bitiş esnasında sürülmesi gereken bir ürün. Ojelerimizi sürdük, bazlarımızı sürdük. Epey de bir uğraştık ve sonuçlar bu şekilde. Ben biraz son o top coat'u, kilitleme kotunu birazcık kalın sürmüşüm. O yüzden hafif bir kalın oldu benimkiler ama ya zaten bir hafta sonra ya da ne bileyim üç gün sonra canım sıkıldığında değiştireceğim ben. Böyle uzun süre aynı şeyi kullanmıyorum. Bir de son olarak az önce bahsetmeyi unuttum. İçinden böyle bir kalem çıkıyor. Kitin içinden çıkıyor bu. Tırnak bakım yağı. Şöyle bütün kalıcı ojeleriniz bittikten sonra elinize sürüyorsunuz. Tırnak kenarlarınıza sürüyorsunuz. Ben şimdi sadece size göstermek için baş parmağıma sürüyorum. Çünkü yağlı bir ürün.
Videoyu böyle parıl parıl kapatmak istemiyorum. Yeteri kadar ojelerim parlıyor. Şöyle tırnak kenarlarınıza sürüp güzelce yediriyorsunuz. Olayı bu yani. Bunu çok hani sürdünüz sürmediniz çok önemli değil ama daha bakımlı, böyle daha ışıl ışıl, daha pırıl pırıl gözükmesini istiyorsanız hani bunu da sürün. Ben genelde sürüyorum. Evet, videonun sonuna geldik. Bence çok güzel oldu bu video. Çok içime sindi. Uzun bir süredir çekmek istiyordum ama gerçekten hani ekipman sıkıntısı, çekim sıkıntısı bir türlü oturtturamamıştım bu videoyu. Hem çok güzel ojelerim oldu. Çok parlak, böyle parıl parıl, simli simli. Hem de uzun süre sonra sizinle böyle gerçekten motivemin inanılmaz yüksek olduğu, çok heyecanlandığım bir video çektim. Umarım siz de çok beğenmişsinizdir. Umarım yararlı olur. Hani kalıcı oje yapmak isteyenler şöyle bir videoma uğrar. Ama uğrayanlardan da bir isteğim var. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Sizi seviyorum.